Hadi pusulayı tekrar izleyelim. Bugün nesli tükenmekte olan bir başka canlıyı araştıracağız. Toplayacağım bilgiler seni iri ve bir o kadar da sevimli bir ayıyla tanıştıracak. Siyah beyaz tüyleri ve dev cüsseleriyle tanınan bu ayılar çoğunlukla bambularla besleniyor. İri bedenlerini doyurmak elbette kolay değil. Bu nedenle günün neredeyse yarısını beslenerek geçiriyorlar. Geçtiğimiz birkaç yüzyıl içinde doğal yaşam alanları tahrip edildiği ve iyice daraldığı için nesilleri tehlike altında bulunuyor. Özel barınaklarda koruma altında tutulan sevimli ayılar uygulanan özel programlarla çoğaltılıp doğal yaşam alanlarına bırakılıyor. Gizli zarfı bulmak için bu türün ana vatanı kabul edilen ve korunmaları için büyük emek harcanan ülkeye ulaşmanız gerekiyor. Zarf ülkenin başkentinde sizi bekliyor dostlarım. Şimdi vakit kaybetmeden araştırmaya başlayın. Tik tak tik tak tik tak. Unutmayın, zaman akıp gidiyor. Yarın aynı saatte TRT Çocuk'ta görüşmek üzere. Hoşça kalın.